Serin sulardan kızgın kumlara koşa koşa perişan oldum Şeloş. Vallahi eridim, bittim, mahvoldum. Meylaline dil mestane olsun. Aman saki getir bir bade olsun. Vallahi hasretinden Nedim gibi damdan dama uçarken bir gün canımı vereceğim de vuslata eremeden öldüm diye sırat bile geçmeyeceğim Şeloş.
Başka?
Her yüze girdim, her bedene, her kılığa. Ruhum aktı sana doğru, sular seller oldu. Daha başka ne olsun? Bundan başkası içip içip zehirleri canıma kıymak, kendimi yok etmek. Küreksiz sandalım, şelalenden aşağı yuvarlanmaktayım. Al beni içine, sularında yut.
Ben de ne buldun ki evliliğini, mutluluğunu, düzenini bir çırpıda silip atıyorsun.
Bulmaya çalışıyorum ama kirpi gibisin. Böyle büzülmüşsün, tikenlerini çıkarmışsın. Bizim orada kirpiyi açmak için sıcak suya atarlardı. Gel kollarıma Şeloş, sıcak suyun olayım.
Nezaketi denedin olmadı. Şimdi sıra bende mi?
Sen ben mi var? Seni beni kaldır aradan. Biz olalım. Gel gündüzle gece olalım.
Ay!
Gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım. Gel beraber vuslat olalım. Gel beraber. Ah, ah! Gel beraber vuslat olalım.